Gökyüzü fırtına habercisi gibiydi. Karanlık bulutlar gökyüzünü bir örtü gibi kaplamış, doğanın gücünü ve öfkesini gözler önüne seriyordu. Koyu gri bulutlar her yeri kaplamıştı. Bu bulutlar sanki gökyüzünün derinliklerinden gelen bir uyarı gibiydi. Fırtına yaklaşıyordu ve kimse onun getireceği değişikliklere hazır değildi. Yağmur uçak pencerelerine sertçe vuruyor, sanki birinin tırnaklarını çalıyor gibiydi. Her damla yaklaşan tehlikenin bir habercisi gibi camda yankılanıyordu. Uçak bu fırtınanın ortasında bilinmeyene doğru ilerliyordu. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir. Bu tarih sıradan bir gün gibi görünse de Amerikan tarihine bir gizemin tohumlarını ekecekti. Sıradan bir gün gibi başlayan bugün Amerikan tarihine bir gizemin tohumlarını ekecekti. İnsanlar günlük işlerine devam ederken kimse bugünün tarihe geçeceğini bilmiyordu. Bu D B Cooper'ın hikayesi. Gizemli bir adamın bir uçak kaçırma olayıyla tarihe geçişinin hikayesi. Bir daha asla izine rastlanamayan adamın hikayesi. D B Cooper bir uçak kaçırarak tarihin en büyük gizemlerinden birini yarattı. Hakkında bildiklerimiz ise sadece birkaç tanığın anlattıkları ve bir avuç belirsiz detaydan ibaret. Tanıklar onun sakin ve kararlı bir adam olduğunu söylüyor. Ancak bu adamın kim olduğu ve neden böyle bir şey yaptığı hala bilinmiyor. Orta yaşlı, koyu renk takım elbiseli, sade bir kravat takmış. Bu adam sıradan bir iş adamı gibi görünüyordu. Ancak onun sıradan biri olmadığı kısa sürede anlaşıldı. Sakin ama kararlı bir hali var. Gözlerinde ne yapacağını bilen birinin bakışı var. Bu bakışlar onun ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyordu. Elinde ise iki yüz bin dolar ve Amerikan tarihinin en büyük gizemlerinden birinin anahtarı. Bu para onun kaçış planının bir parçasıydı. Ancak bu paranın akıbeti de hala bilinmiyor. Hikayemiz Portland Uluslararası Havaalanı'nda başlıyor. Bu havaalanı D B Cooper'ın planını uygulamaya koyduğu yerdi. Kalabalık bir terminal, yolcuların telaşlı adımları, anonslar. Herkes kendi yolculuğuna odaklanmışken kimse bu terminalde tarihin yazılacağını bilmiyordu. D B Cooper adını kullanan adam Northwest Orient Airlines'ın üç yüz beş sefer sayılı uçağına biniyor. Hedefi Seattle. Ancak bu uçuşun sıradan bir uçuş olmayacağı kısa sürede anlaşıldı. Bilinmeyen bir sebeple bu sıradan uçuş kısa süre içinde hiç olmadığı kadar sıra dışı bir hal alacak. Kimdi bu gizemli adam? Gerçek adı neydi ve amacı neydi? Bu sorular uçaktaki herkesin aklını kurcalıyordu. Bu sorular on yıllar sonra bile cevapsız kaldı, bir yankı gibi hala kulaklarımızda çınlıyor. D B Cooper'ın kim olduğu ve neden böyle bir şey yaptığı hala bilinmiyor. Bu gizem hala çözülmeyi bekliyor.
Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra D B Cooper hosteslerden birini çağırdı. Hostes, Cooper'ın yanına geldiğinde onun sıradan bir yolcu olduğunu düşündü. Ancak Cooper'ın yüzündeki ciddi ifade ve sakin tavrı hostesi tedirgin etti. Cooper elindeki çantayı açarak içinde bir bomba olduğunu söyledi. Hostes gözlerine inanamadı. Cooper sakin bir şekilde bu çantada bir bomba var dedi. Eğer taleplerim yerine getirilmezse uçağı havaya uçuracağım. Cooper'ın talepleri basitti ama bir o kadar da ürkütücüydü. iki yüz bin dolar nakit para ve dört adet paraşüt istiyordu. Bu taleplerin yerine getirilmesi için yetkililere sadece birkaç saat süre tanıdı. Aksi takdirde uçağı havaya uçuracağını belirtti. Bu tehdit uçaktaki herkesin hayatını tehlikeye atıyordu. Hostes Cooper'ın ciddiyetini anladı ve hemen kokpite doğru yöneldi. Hostes şok içinde ne yapacağını bilemez halde Cooper'ın taleplerini kokpite iletti. Pilotlar durumu anında değerlendirdi ve ne yapacaklarına karar vermek için hızlıca harekete geçti. Pilotlar hemen Seattle'daki yetkililerle iletişime geçtiler. Durumun ciddiyeti yetkilileri hızlı bir şekilde harekete geçirdi. Pilotlar telsizle durumu bildirirken uçaktaki gerilim her geçen saniye artıyordu. F B I devreye girdi ve gerilim dolu bir bekleyiş başladı. Yetkililer Cooper'ın taleplerini yerine getirip getirmemek konusunda kararsızdı. Ancak yolcuların güvenliği her şeyden önemliydi. Cooper soğukkanlılığını koruyor, taleplerinin yerine getirilmesini bekliyordu. Elinde içkisini tutarak sanki sıradan bir uçuş yapıyormuş gibi davranıyordu. Bu soğukkanlı tavrı yetkilileri daha da tedirgin etti. F B I sonunda Cooper'ın taleplerini kabul etti. Yetkililer Cooper'ın taleplerini yerine getirmenin en güvenli yol olduğunu düşündü. Bu karar yolcuların hayatını kurtarabilirdi. Para ve paraşütler Seattle-Tacoma Uluslararası Havaalanı'nda hazırlandı. Yetkililer Cooper'ın taleplerini eksiksiz bir şekilde yerine getirmek için büyük bir çaba sarf etti. Uçak Seattle'a indiğinde Cooper yolcuları serbest bıraktı. Yolcular büyük bir korku ve endişe içinde uçaktan indiler. Herkes bu kabusun sona erdiğini düşündü. Ancak Cooper sadece pilotlar, yardımcı pilot ve bir hostesin uçakta kalmasına izin verdi. Bu, onun planının henüz bitmediğini gösteriyordu. Yakıt ikmali yapıldıktan sonra Cooper pilotlara güneye, Meksika'ya uçmalarını emretti. Bu yetkililer için yeni bir zorluk demekti. Ancak planında aniden bir değişiklik yaparak uçağın alçaktan ve yavaş uçmasını istedi. Bu talep yetkilileri daha da şaşırttı ve Cooper'ın ne yapmayı planladığını anlamaya çalıştılar. Bu talep, Cooper'ın uçaktan atlamayı planladığı şüphesini uyandırdı. Yetkililer, Cooper'ın bu cesur planını nasıl gerçekleştireceğini merak ediyordu. Uçak, yavaş ve alçak bir şekilde uçarken Cooper paraşütünü hazırladı ve kapıyı açtı. Herkesin nefesini tuttuğu o an geldi ve Cooper uçaktan atladı. Bu cesur ve tehlikeli atlayış tarihe geçecek bir olayın başlangıcıydı.
Uçak gece gökyüzünde ilerlerken sessizliğin içinde süzülüyordu. F B I ajanları ve polis ekipleri büyük bir dikkatle olası bir iniş noktasına hazırlanıyordu. Herkes tetikteydi. İki adet F yirmi altı avcı uçağı Boeing yedi yüz yediyi takip ediyor, Cooper'ın her hareketini gözlüyordu. Hiçbir detayı kaçırmıyorlardı. Ancak fırtınanın şiddeti ve zifiri karanlık takip operasyonunu zorlaştırıyordu. Saatler gece yarısına yaklaşırken gerilim artıyordu. Uçakta gerilim doruk noktasına ulaşmıştı. Cooper soğukkanlılığını koruyor, sakin görünüyordu. Pilotlarla konuşuyor ve zaman zaman pencereden dışarı bakıyordu. Her şey kontrol altındaydı. Görünüşe göre atlamak için doğru anı bekliyordu. Sabırlıydı ve o an sonunda geldi. Beklenen an. Uçağın arka merdivenini açan Cooper karanlığa doğru atladı. Karanlık onu yuttu. Pilotlar uçağın aniden hafiflediğini hissettiler. Şaşkınlık içindeydiler. D B Cooper iki yüz bin dolarla birlikte ortadan kaybolmuştu. İz bırakmadan. Geriye ise cevabı imkansız gibi görünen bir bilmece bırakmıştı. Gizem dolu bir bilmece. Cooper'ın atladığı tahmin edilen bölge, Washington eyaletindeki sık ağaçlarla kaplı bir ormanlıktı. Fırtına iyice şiddetlenmiş, görüş mesafesi neredeyse yok denecek kadar azalmıştı. Bu orman doğanın en vahşi ve en gizemli yüzünü sergiliyordu. Ağaçların arasından gelen rüzgarın uğultusu fırtınanın gücünü daha da korkutucu hale getiriyordu. Yağmur damlaları yaprakların üzerinde dans ederken ormanın derinliklerinde kayboluyordu. Bu Cooper'ın izini sürmeyi neredeyse imkansız hale getiriyordu. F B I ajanları bölgeye doğru yola çıkmışlardı ancak hava koşulları arama çalışmalarını engelliyordu. Günler haftalara dönüştü, haftalar aylara. Arama ekipleri her geçen gün daha da umutsuzluğa kapılıyordu. Yağmur ve fırtına ormanın zeminini çamur deryasına çevirmişti. Ajanlar her adımda bataklığa saplanıyor, ilerlemek için büyük çaba harcıyordu. Bu zorlu koşullarda Cooper'ın izini bulmak neredeyse mucize gerektiriyordu. F B I devasa bir arama operasyonu başlattı. Yüzlerce ajan ormanları adım adım, santim santim taradı. Her bir köşe, her bir ağaç altı dikkatlice incelendi. Ajanlar ellerindeki haritalarla ormanın her noktasını işaretliyor, hiçbir detayı atlamamaya özen gösteriyordu. Ancak ormanın büyüklüğü ve karmaşıklığı arama çalışmalarını daha da zorlaştırıyordu. Her yeni gün yeni bir umutla başlıyor, ancak sonuçsuz kalıyordu. Helikopterler havadan destek sağladı, gönüllüler de arama ekiplerine katıldı. Havadaki arama operasyonları ormanın geniş alanlarını daha hızlı taramayı amaçlıyordu. Ancak yoğun ağaç örtüsü havadan yapılan aramaları da zorlaştırıyordu. Gönüllüler ellerinde fenerler ve metal dedektörleriyle ormanın her köşesini didik didik arıyordu.
Herkes Cooper'ın izine dair en ufak bir ipucu bulma umuduyla çalışıyordu. Ancak D B Cooper'dan hiçbir iz bulunamadı. Arama ekipleri Cooper'ın atladığı sırada üzerinde bulunan birkaç eşyayı ele geçirdi. Bir kravat, bir sigara izmariti ve birkaç paraşüt iğnesi. Bu eşyalar Cooper'ın gerçekten orada olduğunu kanıtlıyordu. Ancak onun nerede olduğuna dair hiçbir ipucu vermiyordu. Kravat, sigara izmariti ve paraşüt iğneleri sadece birer nesne olarak kalmıştı. Bu nesneler Cooper'ın gizemini daha da derinleştiriyordu. Ancak bu ipuçları gizemi çözmeye yetmiyordu. D B Cooper sanki yer yarılmış da içine girmişti. Ormanın derinliklerinde kaybolmuş, iz bırakmadan yok olmuştu. Bu olay tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam etti. Cooper'ın akıbeti hala bilinmiyor ve bu gizem yıllar geçtikçe daha da büyüyor. Orman, Cooper'ın sırrını saklamaya devam ediyor ve bu sır belki de sonsuza kadar çözülemeyecek.